Acrocanthosaurus. Akrolar tarih öncesi yaşamış olan dinozorlardan birisidir. Akrolar arka hasar yemek yani defans amaçlı eklenmiştir ve karakteriniz de bu yüzden dinonun sol tarafına yerleştirilmiştir. Genellikle Redwood bölgesinde spam olurlar ancak birçok bölgede akro bulabilirsiniz. Doğada onları yavrusu varken de görmek mümkündür. Ayrıca doğada son derece saldırgandırlar. Saddle'ı tam yetmiş altıncı seviyede öğrenilebilir. Acrocanthosaurus'u evcilleştirebilmek için birkaç malzeme ihtiyacımız vardır. Biyotoksin, silah ve bolca cephane. Silahın amacı Akro'ya hasar vererek onu kızdırmaktır. Ona yeterince hasar verip canını azaltırsanız kükremeye başlar. Tam kükrerken yanına gidip sıfır slotundaki biyotoksini E tuşuna basarak Akro'ya verin. Bu sayede Akro torpor almış olur ve bayılmaya bir adım daha yaklaşır. Sürekli Akro'ya belirli hasar verip kükremesini sağlayın ve yanına gidip biyotoksin yedirin. Ona hasar vermekten korkmanıza gerek yok çünkü her biyotoksin yedirdiğinizde canı fullenir. Defalarca denemenin ardından en sonunda Akro bayılacaktır. Sonrasında envanterine herhangi bir et koyup evcilleştirebilirsiniz. Sol tık normal ısırık hasarıdır. Sağ tık ayağıyla ezerek hasar vurur. C tuşu savunma modunu açar. Savunma modunda Akro çok az hasar alır. Savunma modunda sol tıka basarak kafa darbesi ile düşmanı iter ve bu sayede hasar vurur. C T R L tuşu Akro'nun sıradan kükremesidir. Akro'nun adrenalin modu vardır. Adrenalin modunu aktifleştirmek için önce düşmanlar tarafından yüksek hasarlar almanız gereklidir. Savunma modunda adrenalin barı çok hızlı dolar. Alt tarafta bulunan adrenalin yüzde yüze ulaştığı zaman space tuşuna basarsanız düşmana kafa darbesi vurup aynı zamanda onu sersemletip kükreyerek adrenalin modunu açmış olursunuz. Adrenalin modunda Akro sağlık yenilenmesi, hareket hızı gibi bufflar kazanır. Ayrıca adrenalin modu Akro'nun ışık saçmasına neden olur. Sağ tıka basarsanız tam üç ayak darbesi vurarak düşmana ciddi hasarlar verir. Hepinize selamlar dostlar. Akro rehberi videomuza hoş geldiniz. Sonunda bedavadan bir tane dinozor modunu inceleyeceğiz. Çünkü öncekiler çok pahalıydı. Bu yüzden bedava bir modu incelediğimiz için mutluyum. Akro biliyorsunuz ki aynı zamanda tarih öncesi bir canlı. Bir tane yüz elli seviyelik şurada var. Kendi elimle koydum bunu. Normalde Redwood bölgeleri ve Ölüm Adası gibi yerlerde oluyor. Tabii birçok yerde bulunduğunu söyleyebilirim. Ascended'da gölgeler berbat olduğu için bu tarz güzel bir alanda evcilleştirmek istedim. Introdan siz zaten hayvanı az çok tanıdınız. Ben şimdi yeni deneyimleyeceğim diyebilirim. Sadece kitapçığını okudum hayvanın. Çok değişik bir evcilleşmesi var. Ama Karkoro gibi evcilleşmediği için gayet de mutluyum. Şunu çıkartalım. Evet, evcilleştirmek için önce onu sinirlendirmemiz gerekiyormuş. Bu kesinlikle çok değişik bir şey. Acaba şu şekilde vurmaya başlasam. Vuruyorum. Oha, ayak darbesine bak. Görünüşü çok güzel duruyor. E, sen öleceksin gibi ya. Sol tık.
Tekrardan. Oha, çok fırlatıyor, çok fırlatıyor. Şöyle birazcık ilerle. Sıkıştık burada. Allah'ım. Altımızdaki binek olarak Pyromane'i seçtim. İyi bir tercih mi bilmiyorum. Tekrardan sol tık yapacağım. Vur bakalım. Abi animasyonları çok güzel. Bir de bedava bir mod. Ona rağmen çok güzel yapmışlar. Tekrardan sana bir sol tık yapalım. Canını belirli ölçüde azalttığın zaman bağırıyor ve biyotoksin veriyorsun. Aa, yan yan yürüyor. Yok artık. Evet, fragmanında gösteriyorlardı bunu. Tekrardan bir sol tık. Korkarak vuruyorum sana. Canın ne kadar? Canını milim bıraktığın zaman bağırıyor. Hayvanı sinirlendirmek için çeşitli silahları kullanabilirsiniz. Hayır ya. Şimdi ise deneme iki yapacağız. Birinci silahımız çok güçlü olduğu için yanımda şunu da getirdim şimdi. Birinci ile canını çok azaltacağız. İkinci ile küçük dokunuşlar yapacağız. Kısaca mantık bu şekilde. Sen acaba beni görsen. Abi şunun gözlerine bak. Muazzam bir şeysin. Gel bakalım. Yeterince canını azaltalım. İkiye bas. Görüyor musun gelişini? Çok komik geliyor. Şu şekilde pıt pıt azaltalım. Ama işte canını göremediğimiz için çok zor oluyor bu şekilde. Normalde tek dürbünle canına bakabiliriz fakat bunu yapmak istemiyorum. Bu şekilde daha zor. Ah, ne kadar vurmam gerektiğini bilmiyorum. Aha şimdi işte şimdi vermem lazım. Gördün mü? E işareti çıktı. Bindim hemen. Çok güzel. Şimdi ise canı fullendi. Pıt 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 diye canını azaltmaya devam. Evet bak daha güzel. Bir tane ağır bir tane de hafif silahın olduğu zaman direkt ben ayarlayabiliyorsun. Bu şekilde canını onun bayağı bir azaltalım. Ve sen defans moduna geçtiğin için yavaş yürüyorsun. Aynı zamanda da yan yan yürüyor. Hayır, çok geç kaldım. Tekrardan vurabilirdim. Ah, onun canını fullememiz lazım. Yoksa ölecek. Sana ben bulabilir miyim yakınlarda? Mesela Dodo güzel olur. Ne diyorsun? Burada bir tane akro cesedi var. Onu yedirtelim. Tamam, yedirttik. Şimdi ise işimiz daha kolay. Ama hep yakınında dolaşmamız lazım. Uzaktayken bağırınca yetişemiyorsun. Hadi ya, senin skill'lerini dodge'lamak çok da zor görünmüyor. Bak mesela şu anda çok uzak. Kafan nerede? Burada. Vurmaya devam. Bağırdığı zaman uzakta olmamalıyız. Kafasıyla vurduğu zaman da çok uzaklara fırlatabiliyor. Bağırmak üzere olması lazım. Canını bayağı azalttım. Hadi ama. Aa bak bağırdı. Bas E'ye. Bastım. Biyotoksini verebildik. Çok güzel. Canını da fullledik aynı zamanda tekrardan. Seni evcilleştirmesi çok stresli. yüz elli seviyeyle evcilleştirmek uzun sürüyor. Silahlarımızın bile canı azalmış bayağı bir. Tekrardan vurmaya devam. Kafadan daha mı fazla hasar yiyorsun? Hayır, aynı hasar yiyor. Şu anda iki tane verdik. Torpuru ne derece bilmiyorum. Uzaktayken sıkmayacağım.
Tık şöyle. Kafa derbisine bak. Abi çok uzağa attın sen. Çok çok uzağa attı. Yapamadık. Aha tamam. Bak defans moduna geçti. Defans modundayken biraz biraz uzaklaşarak çıkacaksın şu şekilde. En mantıklısı bu şekilde. Yoksa seni çok uzağa fırlatıyor. İkiye bastım. Bizim cephaneler bitti bitecek. Hadi ama. Evet kükredi. Geldim geldim. Bastım E'ye. Muazzam. Ne diyorsun? Tekrardan azalttık. E tuşuna bastım. Çok uzaktayım. Ne diyorsun? Ha tamam. Dedim bayıldım mı acaba? Silahımızı değiştirme vakti. Şunu tak. Tekrardan reload yapacağız. Bu hayvan için herhangi bir tuzak var mı bilmiyorum. Ama çoğu tuzak işe yarar gibi. Amanın yanlış kükremeymiş o. <laughs> Oha! Kükremesine bak. Nasıl bir kükreme o? Yeni skill'i mi bu? Hiç öyle kükremiyordun. Bir tane daha şununla vuralım. Geldim. Bastım E tuşuna tekrardan. Ne zaman bayılacaksın? Adam bayılmıyor. Tık bakalım. Bu kükreyişiyle canını fullüyor. Canını fullleyebildiği kükreyişi var adamın. Hadi ya. Bastım E'ye bastım galiba sonunda. Emin değilim. Kükreyişlerini anlamak zor. İki tane kükremesi var. Ve hangisi hangisi çözemiyorsun. Canı bayağı azaldı. Bir tane kükremesi lazım. Şimdi kükre. Oha abi, kükreyişiyle tekrardan mı canını doldurdu? Sen nasıl bir canlısın? Sol tık sol tık sol tık. Adamın baygınlığı azaldı ve kükreyişi bana hasar vuruyor. Defans modunda diyecektim. E'ye bastım tekrardan. Bir müsait bir yerde bayılsan çok güzel olacak. Yok, tekrar canını fulledi. Tamam. Bas R'ye, reloadla. Torpor'un ne derece çok merak ediyorum. Böyle dönerek vuracağım, yapacak bir şey yok. Yani zayıf noktası adamın bu. Dönmek. Kendisi dönemiyor çünkü. Cephanemiz çok az kaldı. Canını dolduracak kükreme yapmasın yeter. Tekrardan canını azalttık. E'ye bastım. Canı fullendi. Bayılacak mısın? Hayır. Bayılmıyor. Bir bayılsan diyorum. Dönme olayı çok mantıklı. Keşke başından beri böyle yapsaydım. Dön. Çok daha yaklaşmadan dön. Şu şekil. Tekrardan tekrardan. Bastım E'ye. Tamam oldu. Ve kükremesini fark edemiyorum. Sorun orada. Hangi kükreme olduğu belli değil. Ama çözdüm gibi ya. Oldu. Tekrardan. Geldim. E'ye bastım. Bak şu anda seriye bağladık. Bayılman lazım ama senin. Ne zaman bayılacaksın? yüz elli seviyenin bayağı bir torporu varmış gibi görünüyor. Kaç tane biyotoksini harcadık böyle? Aha, can doldurma skillini kullandı şu an. Can doldurması çok O P'ymiş çünkü canını direktmen full olarak görünüyor.
Geldim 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 geldim. E'ye bastım, aldın bunu da. Teşekkür ederim artık. Ve bayılsam diyorum. Üç farklı kükremen mi var senin? Bana mı öyle geliyor her seferinde? Bak tekrar canını fullledi. Çok sinir bozucu. Ya bu şekilde vurabiliyor muyum? Yine canını fullledi. İki farklı ses ve can fullleme nasıl oluyor bu? Tekrardan kükredi. Gidiyorum yanına. Bastım E'ye. Artık bir bayılsam diyorum. Wow, adam bayılmıyor. Lütfen bayıl artık. Lütfen. Bayılmayacak. Bak yine can fullleme skillini kullandı. Aa. Aşırı sinir bozucu olduğunu söylemiş miydim? Bak canını yine fullledi. Şu anda verebiliyor muyum sana? Al bakalım. Verdim sanırım. Yok veremedim. Tamam. Canını azaltmadan da verebiliyorsun gibi görünüyor ya. O kükremesi onu gösteriyor. Aslında aşırı hızlı döndüğü söylenemez. Bayağı tır gibisin. Sanırım hassas noktasını bulduk. Bak bu kısımda durunca hem sana vuramıyor hem de sen ona hasar vurabiliyorsun. Kükreyecek misin? Evet kükredi kükredi. Bastım E'ye, verdim. beş tane daha. Aa beşer beşer yiyor musun sen? Tamam. on beş dakikadır hayvanı evcilleştirmek için uğraşıyorum. Bir türlü evcilleştiremedim. Can fulleme kükremesini uyguladığı zaman şey oluyor. Az hasar yemeye başlıyor. Öyle bir olayı var. İkinci kez can kükremesini kullandı. Ha tamam. Bak şu anda E'ye bastım. Hadi ama bir bayıl. Yok abi adam bayılmayacak. Bunun torporu uçuyor. Tekrardan kullandı. Şu anda basamadım. Tamam. Can fullemesini kullandı. Aha. Bak görüyor musun nasıl fırlatıyor? Y- yapacak bir şey yok. Tek dürbün aldım sırf merak ettiğim için. Sırf, e, torporu bu durumdaymış. Yani çok az kaldı diyebiliriz. Vurmaya devam. Evcilleştirmesi hiç kolay değilmiş. Yine can fullemeyi kullandı. Ah, bir de düşünsene bunu Redwood'da evcilleştirmeye çalıştığını. Tam yarım saat oldu. Adam yarım saattir. Ben canını boşaltıyorum. O fulluyor. Ben boşaltıyorum. O fulluyor. Baksana yine fullledi. Çıldıracağım. Aha, aha, aha. Geldim. Yok olmadı olmadı. Tekrardan kükremesini kullandı. Gittim yanına. Bastım E'ye. Evet devam. Oha abi böyle bir kükreme mi var? Seni uzaya fırlatıyor ya. Hah tamam şu anda verebiliriz tekrar. Bastım E'ye verdim.
Sonunda bayıldın. Abi bu ne? Hayvanı bayıltmak işkence. <laughs> Tam otuz dakikadır bunu bayıltmak için uğraşıyorum. Böyle bir şey mi var? Ah neyse, en azından bayılttık ya. Ona şükür. Tamam, artık beni bayılttığımıza göre yemek koyabilirim içine. yüz elli seviyeliği bayıltmak kesinlikle çok zor. Ya can doldurma buff'ını uygulamasa hiçbir sorun olmayacak. Ama can doldurma buff'ı var. Tamam, ona coin vermeye karar verdim. Sen bunların her birini al. Senin olsun. Bunu da at gitsin. Yiyor musun? Hayır. Dışarıdan bir görünüşüne bakalım. Şu şekilde kapat. Baksana şuna, kocaman da bir hayvan. Can doldurma buff'ını çok sık kullanıyordu. Ee, umarım evcilleştiği zaman da bunu sıkça kullanabiliriz. Çünkü adam yirmi veya otuz saniyede bir kullanıyordu bu skillini. Sonunda bizimki uyandı. Merak etmeyin, bayıldığı zaman tekrardan narkotik yedirmenize gerek kalmıyor. Torpor ona evcilleşene kadar yetiyor. Tabi gerçi normal ette evcilleştirince yetmeyebilir. Ayrı konu. O zaman saddle'ına bakalım. Acro saddle diye buradan hemen açalım. Sen yetmiş altı seviyede öğrenilebiliyorsun. Tamam, şuradan hemen üretelim. Acro dedim. Ver bana bundan bir tane. Başka engramı yok gibi duruyor. Al bakalım. Şunları da at gitsin. Ben bundan bir daha evcilleştirmem. Akromuza bindik. Shift tuşu çok da hızlı değil gibi görünüyor ama zaman geçtikçe hızlanıyor. Bu şekilde. Oo, senin yürüyüşün gerçi hayvanın boyutundan dolayı yavaşmışız gibi görünüyor ama aslında hızlı gidiyor gayet de. Sağa sola dönüşü ise bu şekilde, yani gayet berbat. Bu yüzden evcilleştirirken dönmesini avantaja çevirebilirsiniz. Ben hayvanda tam olarak... Ben hayvanda sol taraftayım şu an. Aynen de bu şekilde. <laughs> Ve ellerimde hiçbir şey yok. Ben seni nasıl yönlendiriyorum acaba? Evet, baksana saddle'ına, çok tuhaf bir şey. Arka tarafta başka koltuklardan yok. Şu tarafa hemen bakalım. Evet, burada da koltuk görünmüyor. Senden bir in. Burada beni indiriyorsun. Çok güzel. Davranış dedim. Ekstradan bir özelliği yok gibi görünüyor. Zaten özelliklerin tamamı sağ tarafta görünüyor. Şuradan ilerleyelim bakalım sahilde. Bu hayvan yavaş ya. Evet, boyutundan dolayı falan yavaş görünmüyor. Kesinlikle yavaş. Pyroman bundan daha hızlıdır. Maksimum hızına ulaştığı zaman sadece iş yapar gibi görünüyor. Tamam. Sol tıka basalım. Sol tık. Bu şekilde şöyle dön. Sağ tarafta herhangi bir kalp işareti bulunmuyor. Yani rage modu yok bizimkinin. Sol tık. Tekrardan sağ tık. C. Aha, C defans modu, savunma modu. Tamam. X'e basalım. X, Z, C, T, L. İşte bu kükremeyi yaptığı zaman biz biyotoksini yediriyorduk kendisine. Space tuşumuz yok. Bu şekilde denemek lazım tuşları. K modunda bazıları çalışmayabiliyor. Space barı var. Space'e bastım. Space'e basılı tuttum. Adrenalini etkinleştiriyormuş Space bar. Ama Space'e bastığım zaman böyle bir şey çok da olmuyor. Sanırım fight'e girmemiz lazım. C T R L tuşumuz kükremeydi. Tekrar deneyelim.
Hayvanlarda herhangi bir korku uyandırmıyor. C tuşumuz savunma modu demiştik. Savunma modunda bu şekilde ilerliyor. Yani sen bir yere raid'e gidersen hayvan tüm saldırıları sırtlayacak ki saddle'ı bu yüzden sol tarafta, yani karakterimiz bu yüzden sol taraftadır büyük ihtimalle. Hiçbir hasar yemememiz için. Statlarına bakalım ve X P'den verelim. Şuraya doğru ilerle. İlk başta kaplumbağayı öldüreceğim. F'e bastım. Ne diyorsun? on bin dokuz yüz can, beş yüz dört hasar. Ağırlığın gayet güzel. Staminası da güzel. Aslında hayvanı evcilleştirmene değiyor bakarsan. Can da gayet güzel geliyor. Buna ver. Bir tane de buna ver. Kesinlikle güzel. Space tekrar. Sol tıkla. Sen bana bir tane vur bakalım. Öyle Space'i deneyeceğim. Aa evet, G C M I'ım açıkmış. Aslına bakarsan bu yüzden özelliklerimizi kullanamadık. Ayakla nasıl vuruyorsun onu da merak ediyorum. G C M I açık olduğunda bazı özelliklerini kullanamıyorsun. Space'e bastım mesela şu an. Hadi ya. Hala kullanamıyoruz. Ama alt tarafta bir tane bar çıktı. Adrenalin bar. Evet. Hasar yedikçe bu açılıyor ve Space'e basabiliyorsun. Sanırım bu adrenalin can fullüyor. Bir tane kaplumbağaya vuralım. Sen bana vurduğun zaman adrenalin dolar mı? Senden insan dolar mı? Şöyle yap. Hayır, dolmuyor. Space dedim. Space. Diğer özellikleri deneyelim. Sağ tıkımız. Sağ tık ayak saldırısı. Sol tarafa bakarak vursam. Sol ayağınla vurur musun? Baktığın yöne doğru dönüyor. Tekrardan sağ tık. Yo, sadece sağ ayağıyla vurabiliyor. Adrenalini nasıl doldurabiliriz onu anlamadım. Sanırım canımızın bayağı bir azalması lazım. Ne diyorsun? Etçiler Adası'na geldim. Burada bol bol hasar yiyebiliriz. Bu şekilde adrenalin dolar. Adrenalin dediğim gibi yüksek ihtimal hasar yiyince doluyordur. Ne diyorsun? Evet bak görüyor musun? Yüksek hasarlar yediğin zaman adrenalin doluyor ama bunun canla alakası var ya. Can düşmeye başladıkça bu şekilde oluyor. Tamam, alttaki bar fullensin. Sonra Space'i deneyelim. Space yüzde doksan canımızı fulluyordur diye düşünüyorum. Adrenalin skillini deneyelim, sonra da suya gireceğim. Çünkü akro dediğin zaman aklına bir yandan su da geliyor. C T R L tuşunu garantilemek için C T R L'ye bastım. Yok, herhangi bir etkisi yok. Adrenalin yüzde kırk beş oldu ve canımız bu kadar. Sanırım buralara geldiği zaman Space'imizi kullanabileceğiz. Evet, adrenalin dolmak üzere ama ben de ölmek üzereyim aynı zamanda. Bu adrenalin tam olarak ne zaman devreye girecek merak ediyorum. doksan altı. Hadi bir fullleyin. Aha. doksan sekiz, doksan dokuz. Space diyeceğim direkt. Space. Bastım.
İşte bu muazzam bir şey. Adrenalin modda ne diyorsun? Tekrardan Space'e bassam. Adrenalin modda daha az hasar yiyorsun, fark ettin mi? Az önce kaç vuruyordu? Şu an on yedi vurdu kesin. Adrenalin mod, tekrardan Space'e bassam. Hayır, işe yaramadı. C tuşu. Adrenalin modun pek olayını anlayamadım ama anladıysam intronun başına eklerim. Canın çok azaldığı zaman Space'e basıyorsun. Kükremeyle beraber onlara yavaşlık veriyor. Ve aynı zamanda sersemletiyor. Öğrendiğim kadarıyla Acro adrenalin dolup Space tuşuna bastığınızda müttefiklerinize çok yüksek hasarlar verdirtebiliyormuş. Adrenalinin olayı oymuş. Ve altımızdaki hayvan full tanklamak içinmiş. Yani dayak yeme ustası diyor bu hayvan için. Evet, artık yeni bir akromuz var. Suyun içerisinde deneyeceğim. Akro dümdüz giderken evet gayet hızlı ama sağ sola dönünce aşırı yavaşlıyor kendisi. Ve suda da <laughs> çok yavaş. Gerçi Akro su canlısı değil. Diesel oyunu vardı. Hafiften su canlısı diye oradan aklımda kalmış olmalı. Aa evet bak, doğada Akro spam oluyormuş. Şu önümüzde bir tane Akro var. Kendisi spam olmuş. Kendisi burada. Aa, sen hem türlerine saldırıyorsun. Tamam. Gel bakalım. Kapışma. Sağ tık derim. İkimiz aynı anda. <laughs> C skill'i. C skill'i sana on bir hasar vermesini sağlıyor. C skill'ini bıraktım. Oha, C skill'i bayağı iş yapıyor. Tekrardan C. Baksana on bire düşürüyor hasarı. Kesinlikle çok iyi. Sol tık. Birazdan Giga ile savaşmayı da deneyeceğim. <laughs> Tiplere bak. Aşırı eğlenceli bir şey ama çok uzağa fırlatıyor. Kafa darbesini ben çözemedim. Sonunda öldürebildim onu. Kafa darbesiyle çok uzaklara gönderebiliyor karakterini. Video dışında birazcık denemeler yaptım ve kelimenin tam anlamıyla Acro'nun hangi özellikleri sahip olduğunu öğrendim. Öncelikle C skill ile başlayacağım. Çünkü C skill'i adrenalin doldurmada çok büyük bir rol oynuyor. Adrenalin moduna geçtiğin zaman sağ tıka basınca bir tane değil üç tane ayak vurma hareketi yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani bildiğin Giga gibi bir şey. Giga'yı da sinirlendirince çok güçlü hale geliyor. Acro da aynı şekildeymiş. Adrenalin çok hızlı doluyor. O şekilde durmaya devam. Arkamdan vurmasanız güzel olacaktı. Tamam, siz doldurun. Verdikleri hasarlardan minimuma iniyor. yüzde kırk yedi oldu bile. Aynı zamanda bu şekildeyken vurabiliyor muyuz diye bakalım. Aha! Kafa ittirmesi bu şekildeymiş. Bunu da yeni öğrendim. Bu çok güzel. Tekrardan bana vurmaya devam edin. Ama vahşiyken çok daha fazla ittiriyorlar gibi görünüyor. Görüyor musun? Canımızın çeyrek olmasına gerek kalmıyor C'ye basınca. Adrenalin çok çok daha hızlı doluyor. Ve beni havaya kaldırdınız. Fullendi. Bastım space'e. Space'e bastım. Basıyorum şu an.
Ee, C'yi bırak. Şu anda adrenalin moddayız. Oha, bu hasar ne? Kükreme onlara hasar veriyor. Ve bizim de hasarımız artarak hareket hızımız da çoğalıyor. Hadi adrenalin bitti şu anda. Her bir skill'i kullandık çünkü. C'ye bas tekrardan. Sağ tık olayını deneyeceğim. Sen beni fullersin tek başına. Şu an aşırı sağlam hasar yiyoruz. Görüyor musun? Fullendi tekrar. Space dedim. Space'e basınca hem ittiriyor hem de kükremesiyle hasar vuruyor. Sağ tıkı dene. Sağ tık bir, iki, üç. Gördün mü? Aşırı güzel bir şey. Tekrardan Space'e basabiliyor muyum? Hayır. Tekrar Shift'i dene. Bu şekilde normalden çok daha hızlı gidebiliyorsun. Dümdüz gidince hızımız bayağı artıyormuş ya bizim. Ve önündeki taşları da yıkabiliyorsun ekstra olarak. Bu müthiş bir şey. Peki adrenalin modunda C tuşuna basabiliyor muyum? Hayır, bu devre dışı kalıyor. Özellikleri bana muazzam geldi. Adrenalin bitmek üzere. Bunu tekrardan deneyeceğim. C tuşuna bas. Çocuğum sen siniri bozuyorsun ama. Aa, bu şekilde onları yavaşlatabiliyorsun aynı zamanda. Görüyor musun? Serato şu anda stun yedi ve yavaş yavaş geliyor bana doğru. Bitti stun'ı. Tamam çocuklar. Siz beni bu şekilde yemeye devam edin. Güneşi batırdım sayılır çünkü bir şey göstermek istiyorum. Space'e bastım mesela. Bastım Space'e ve Acro yanıyor, görüyor musun? Bak sırt bölgesine bak, bacak tarafına bak. Acro bildiğin renk değiştiriyor. Muazzam bir şey. Sağ tık. Hayvanla tam böyle tam hayvan kabile savaşları için ya. Muazzam bir şey. Aman beni o kadar ittirmeyin. Tekrardan sağ tık kullanacağım. Ama öncesinde C T L'yi dene. Öyleyken C T L iş yapıyor mu diye baktım. Ama hayır, yapmıyor. Tamam. Öldürmeye devam. Sağ tık. Adam yanıyor. Şunun rengine bak. Muazzam bir şey. Tekrardan sağ tık. Ve az önce kendi kendisine kükredi. Gördün mü? Tabii tam o sırada video kaydını biraz duraklattım ama bunu tekrardan test etmeliyiz. Çünkü kendi kendisine adam kükreme yapıyor. Hiçbir tuşa basmadan. O hasar da bin beş yüz vuruyor kükremenin hasarı. Deneyeceğiz. Rex'e bile stun verebiliyoruz. Böyleyken sol tık yapınca, yani kafa darbesini kullanınca. Şimdi Space'i deneyeceğiz. Space. Space. C'yi bırak. Space. Space.
Ne diyorsun? Video kaydını kesmeyeceğim şimdi. Sağ tıkı dene. Rex öldü, ölecek. C skill'i yok şu an. X, Z, C T L'ye tekrardan bas. Yok, C T L'de hasar vermiyor ekstradan. Her şeyi yıktık geçtik. Tekrardan space diye bir şey yok. Bu şekilde düşmanları rahatça öldürebiliyorsun. Acro kesinlikle çok O P olmuş. İlk başta özelliklerini çözemediğim için bir tık kötü gelmiş olsa da şu anda taşlar kafamda yerine oturdu. Adrenalin geçince yürümesi bile çok yavaşlıyor. O zaman bir de son olarak Giga ile kapışmayı deneyelim. Şu anda karşımızda yüz seviyelik bir tane Giga var. Ben savunma moduna geçtim. Ve bunun hasarları evet direkt ben dolduruyor neredeyse adrenalin modunu. Sen vurmaya devam et. İyi bari Alpha Rex gibi geriye doğru ittirmiyor. Bu güzel. yüz otuz vuruyorsun yalnız, çok vuruyorsun. Savunma modunda ne kadar hasar yersen kâr ya. Böyle bakmak lazım. Savunma modu fullendi şu anda. Space'e bastım. Ama bile stun uyguladık ya. Sağ tık. Aşırı güzel bir şey. Tekrardan sağ tık uygula. Sağ tık. Aa, belirli bir sürede bir kullanabiliyorsun da yalnız biz öleceğiz yavaştan. Acro bir şeyler yapman lazım, öleceğiz. Sağ tık. Onun yakınında olmak lazım. Şöyle dön. Aman abi şöyle. Ben kaçıyorum, görüşürüz, kendine iyi bak. Kaç gitsin. <laughs> Benden hızlı mısın? Adrenalin modunda ondan hızlıyım. Ama bitti şu anda ve öleceğiz. Geçmiş olsun. Defans modunu açtım. Ne olur ne olmaz. Belki bir aklımızda olur diyeceğim de. Oha, seni bile bayağı bir geri ittirebiliyorum ben. İttir seni gitsin. Amanın. Ark'ta Giga'ya kafa tutabilecek çok sınırlı hayvan varmış. Bu şekilde de öğrenmiş olduk. Acro'nun özelliklerini ve ücretsiz olduğunu göz önünde bulundurursak onun üzerinden neredeyse onluk bir canlıymış. O zaman bu videoyu burada yavaştan bitirelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.